You used to call me on my cell phone. Late night when you need my.
Hadi let's go.
Herkes polis bunda. Işığı kapatsan da fark etmiyor ki.
Işık ışık nasıl kapatılıyor ki?
Gündüz olduğu için E'ye basıyorsun yani. Gündüz olduğu için zaten gözüküyor. Işığı açıp kapamak fark etmiyor.
Oha.
Vurdum biraz. Abi tüm mermi duvara harcadım. Geliyorum. Oğlum kendi bombamla otuz canımı kaybettim.
Yaptım bize.
Burada nasıl yaşıyorsunuz?
Ya.
Oraya nereden geliyor onlar?
Soldayım ben. Bak. Gözüküyor mu bu yerde?
Barlo Mustafa oynayak. Barlo Mustafa oynuyoruz gel.
Oğlum neredesiniz? Ben kayboldum.
O ne ya?
La oha, arkadan mı dolandı bir saat?
Evet.
Evet. Ha ben de sana dolandım.
Öldür öldür öldür.
Ya da karşı. Ama yavaş gidiyorum ya. Doğru bir az.
M P beş oynamanın vakti geldi.
Eğim çek, eğimiyle indirdi mi?
İndirdim indirdim.
Ben mi indireyim dur.
Çık A W P. Iskalarsam ölüyorum şaka bir yana. Öldü ıskaladım. <laughs> Tamam adam ya. Ne kadar sakin, ne kadar profesyonel, arkasına bile bakmadı oysa ki. Uuu, adam gaza geldi hakikaten, indirdi hileyi herhalde.
Evet evet. İndirdik hileyi ya.
Duvar, <laughs> wallhack var mı?
<laughs>
Wallhack var mı sende?
<laughs> Volek var, volek var.
Hatta <laughs> o bombayla öldürdüm adamı.
Oğlum
Bomba değil lan.
adam nefesini tuttu ölmemek için. Neyse beyler ya hileyi,
Abi kaç abi.
Uzun mu gidiyor?
hileyi kısayım birazcık ya.
Geçme, dikenli tel var, geçme.
Oğlum ya. Bu bizim sandım ben bunu. Eyvah.
<laughs>
<laughs> Düştü.
Abi
Bir H P kalmış. Bak dedin ya, O P değilmiş abi. Zayıflıkları var, artıları var diğer karakterler. Rahat indirebiliyorsunuz yani.
bir tane yakıcı olacak, kapı tutacak, nasıl gidiyor sonra?
Görüyorum seni abi.
Mermisi bitiyor ki yakıcı. Sadece bitiyor.
Kaçamadım.
Sesi bile çok güzel abi şimdi. O ışık ne için biliyor musun?
Eyvah.
<clears throat> Özel hareket yapıyor.
Medic'im ben, medic, medic, medic. Arkada cam basacağım, ölme. Zaten balgam atıyor bir de.
Oğlum bu ne?
O ışık için bir şey yapmıyor. Karanlıkta hırsızları görmek için.
Oğlum sende Deagle falan mı var?
Yo, ben cancıyım. Doktordum. Bak bak medic, gördün mü?
<laughs> Görebiliyorsun değil mi? Ne kadar güzel.
Görmedim. Neyin ne var ki?
Medkit. Can tabancam var. Vurunca senin canın doluyor da yavaş yavaş.
Oo şey. Rainbow oynadım bilmiyorum ama Dog.
Evet doğru. Ölme ölme.
Bam.
Nerf bomba.
Canım var, iki canım var.
Nerf bomba. Gerçekten.
Kaan buraya gel Kaan.
Bana bak abi, kulaklığımı taktım, daha ciddiye bindim. Bana bak abi, kulaklığımı taktım.
Bak kendi patlatacak.
Gel bakalım.
Ama bu adam her yere bomba atıyor ya.
Hadi kendi tele yakalandı. Geçti gelsenize beyler. O ışık karanlıkta hırsızları görmek için. Hırsız olmadı
Biliyorum.
Ama bu kadar.
Arkaladın mı gerçekten?
Yo önledim.
Dengesiz oldu. Bak bizim kazanma olasılık iki otuz iki, sizin bir elli sekiz. Ay, altta yazıyor.
Biz yeneriz bak, başlat izle. Başlat şimdi göstereyim nasıl kazanıyorsun. Ben kalkan alacağım, sen tarayacaksın.
Ta beyler.
Nasıl ki?
Kaybettik.
<laughs> Küçükmüş lan harita. İki taraf V C'li. Mid'deyim. Double door. Double. <laughs> Oğlum
O adam
Patla.
götümle pat.
bomba atıp duruyor.
Nasıl patlamadı?
Benim bomba çok O P ya.
O P değil de.
Taktiksel. Kalkan var.
Bakalım bombayı nasıl savuşturacak ya.
Eee.
Yeah!
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun orada sen?
Oğlum siz neredesiniz?
Mid'e gel. M'ye bas. Ortalara gel. Ortalardayız.
Lan nasıl yapıyor ya?
Bat!
<laughs>
Kırmızıyız değil mi?
Gel gel şunu öldürelim gel.
Kırmızı mıyız?
<laughs> Hadi hadi çık hadi çık hadi çık hadi.
Lan lan.
Oha!
<laughs> Kendimi öldürdüm.
Oha! Oha!
Comeback gibi comeback.
Atladık geçtik.
Bak hoppa!
Dur geri dön.
Lan nasıl? Ölmesi lazım onun. Oğlum niye açtı kişiler?
Canım canım.
Ya iki kişi olsalar ne yazar ya?
Tamam ben aldım.
Sen demeyeceksin.
Abi sen misin?
Yanımda dur, yanımda dur. Bekle, bekle, yanıma gel. Yanıma. Orada elektrik var, bekle.
Canım dört, canım dört.
Abi hani hani medik falan oynamıyordun?
Lan gidiyor musun? Oğlum adam duvar arkası hasar veren bomba attı lan. Duvar arkası hasar verdi bana.
Oğlum iki Turan taktiği yapıyor. İki taraftan geldi.
Diğeri.
Oha O P bunlar ya. Hani almayacaktı?
Abi hani almayacaktın harbi?
Oğlum mermim yok.
Ya
Olmadı.
Oğlum duvar arkası T N T attı bana.
dördüncü aldım. Ne yapıyorsun? Ya.
O karakterleri almayacaktın.
Bahane ya. Oğlum etrafı sarıldı.
Ya nasıl ya? M P dört daha mı iyi oğlum?
Patron.
O şeyi yüzüme kapatma.
Bak ya. Burada burada burada.
O adam militan gibi önceden bomba atıyor. Lan o hani oradan mermi geçmiyordu.
Orayı açabiliyormuşsun kolla. <laughs>
Abi bu adam
Bize söylenmedi ama bize
Açtım şimdi.
iki bin saati var bize söylemiyor.
söylenmedi.
Öyle ben de bilmiyordum. Vallahi bilmiyordum. Yeni keşfettim.
Tam söyleseydin.
iki bin saat.
Bak şu mermi geçirmezsem kola basıp E'ye basıp açabiliyorsun onu.
iki bin saati var. Kandırıyor bizi bu.
Karşı toprağa baksana.
Ana <laughs> ne kaldı? Sıkıntı
Oğlum bu
Kolaydı.
mı?
Barlow'un K D'si ne?
Oğlum özel karakter oynuyorlar.
Barlow'un K D'si çok iyi.
Özel karakter normal.
<laughs>
Oğlum ben de mi açabiliyormuşum orayı? Abi ya.
on yedi on yedi. Ölme ölme, az H P'yiz, kaybedeceğiz. Kaybedeceğiz. Saklan. Onlar önde şu anda, kaybedeceğiz. Dur, saklan tamam. Al berabere. O kim alırsa az H P'yiz ama bok yiyeceğiz ha.
Bomba.
Yan yana gidelim lan.
<chuckles> Gitme, bir H
Yan
Böyle kal, böyle kal, böyle
P'si, bir H P'si, bir H P'si, bir H P'si.
yana gidelim gel.
Git uzak dur.
Oğlum yan yana gel diyorum, adam nereye tek başına gidiyor.
Ya
<laughs>
Lan.
abi dedim az H P'sin ya.
Kolaydı.
Bak böyle kill alacaktık ya.
Kolay.
Hırsız hırsız olsun mu?
Abi bu kadar ya.
Bak oluyor mu öyle bak. Oo. Düşünsene hırsız hırsız.
Puan farkına bak.
Zorlanmadan.
Adam iki bin aldı ha.
Kaç kill oldu gözüküyor mu? Ha on dört kill.
Yok neyse.
dokuz ölüm diyor.